Oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran gelecek 23 Nisan. Minikleri güldüren, hüzünleri dağıtan, sevinçe sevinç katan gelecek 23 Nisan. Korona, sen bizim bayramımızı unutturamazsın. Evet doğru, 23 Nisan atamızın bize armağan ettiği ulusal egemenlik ve çocuk bayramı. Meclisimizin kuruluşunun 100. yılı. Bu yıl daha farklı kutlayacağız. Meydanlarda ya da okulda değil, evlerimizde, balkonlarda İstiklal Marşımızı 23 Nisan akşamı saat 8'de tüm dünyaya duyuracağız. Hep beraber ama evlerimizde unutmayın. Görüşeceğiz Türkiye'm.